Ne uyudum. Öf. Biraz bari bilgisayarımla oynayayım. Hadi. Ya da böyle tavşanlar öpüşüyor. Ya ben oynamayacağım ya. Hep tavşanlar öpüşme ekranı çıkıyor. Baba baba şu ekranı değiştirir misin? Tavşanlar öpüşüyor. Baba lütfen değiştir. Baba hep oturuyorum. Hep sıçıyorum. Baba lütfen.
Ne?
Lütfen.
Ne? Kitap okuyorum ya, ne oldu?
Baba.
Ne?
Sana bir şey söyleyeyim mi?
Söyle.
Bir şey. <laughs>
Bak. <clears throat> Düzgün konuş.
Hasan sana basarım.
Ne oldu, sen bana niye çağırdın ha sen beni?
Hayır tamam baba, özür dilerim baba.
Niye beni çağırdın? Niye, söyle hadi.
Seni çağırdım çünkü bilgisayarımın ekranı hep tavşan öpüşme ekranı çıkıyor. Bunu düzelt.
Ya şöyle yana basınca değişiyor ya. Dur, sen bunları niye izliyorsun ya? Sen niye bunları izliyorsun? Bak sen git Roblox oyna hadi.
Aa, Roblox. <clears throat> Severim. Aa, sevgili buldum. Babam bunu görmesin. Merhaba güzelim.
Bana bak.
Ne oldu?
Sakın Roblox'a sevgili yapma, vallahi ayağına kırarım senin ha.
Yasak Allah gerizekalı.
Bana bak, sen bir şey mi diyorsun bana?
Yo, <clears throat> bir şey demedim.
O bilgisayarı bakacağım ha.
Bakma ya istemiyorum.
Bakacağım. Sen yatınca bakacağım.
Kapattı bak bay. Şimdi şunu. Evet tamam gitti. Hemen şöyle bilgisayarda Roblox'ta sevgili bulalım. Sevgili bulma hilesi.
Hadi akşam oldu, bilgisayardan kalkalım.
Bir dakika.
Hadi.
Yok kalkmayacağım ya, bir dakika ya, bir dakika ya.
Hadi yatağına.
Ha, sevgili bulma hilesi.
O çekiç nerede?
Ne oldu baba?
O bilgisayarı kırdırtma bana.
Ya baba.
Yat hadi yatağına hadi.
Baba ben bir kere havuzda yatsam olur mu?
Ne havuzu lan? Ne havuzu?
Ben öleceğim bay.
Hadi git yat.
Ya tamam ya. Üf.
Ya bak geç odana, vallahi kafanı kırdırtırım Hayır git.
Ben burada yatsam olur mu? Ya iyi ya. İzin vermiyor.
O şey nerede? Çekiç nerede?
Yangın mı başlatırım ha? Hayır.
Git odana geç. Yat bakayım.
Üf.
Hadi iyi geceler.
Şimdi babamın cüzdanını çalacağım. Cüzdandaki paraları çalalım. Şöyle yavaş yavaş gidelim.
Ne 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 ne.
Bakalım ne yapıyor. Oo, gözüküyor.
Şunu izleyeyim. Survivor. Evet. Aa, adam nasıl hayatta kalıyor ya? Ya şu cüzdanım odada kalmış diye biraz sonra gider alırım.
Şöyle yavaş yavaş. Odada kalmış.
Ah. 2 dakika gözümü kapatayım.
Aha. Burada. Of, burada değildi doğru. Niye ben arıyorum? O oğul odasındaydı. Aha. Şurada o odası. Aa, kitapların arasına sıkıştırmış cüzdanı. Hadi hadi. Aha. Çıktı.
Ben gidip şöyle bir bakayım.
Hayır hayır, ne yapacağım? Şuraya saklanayım.
Aa, tuvaletim geldi, hemen gidip tuvalete gidip yapmam lazım. Aa.
Tam zamanı. Tam zamanı. Aa, çıkamıyorum.
Şöyle elimi yıkayayım biraz.
Sessiz ol. Olamaz, nasıl çıkacağım? Aklıma bir şey geldi. Zili çalacağım. Hadi.
He? Ne yapıyorsun lan sen burada?
Şey
Gecenin bir vakti. Bana bak. Git yatağına bakayım.
Baba kardeşim şey yaptı.
Bak, çık.
Kardeşim varmış benim. Kayıp kardeşim varmış.
Ne?
Onu ziyaret edeceğim. Kayıp kardeşi varmış. Onu bulacağım.
Ya git lan. Git odana bak, yine bir yalan uydurdun ha.
Öf.
Çekişle kafanı kırmayayım.
Ya.
Geç odana.
<laughs> Neyse, sabah olmasını bekleyeyim bari. Ya da direkt kaçsam mı?
Ben de gidip şöyle yatayım.
Benim bir tane yatağım olması lazım. Of, az kalsın uyanıyordu. Şöyle. Aa, yanlış yere koydum. Oh, heh, oldu mu? Olmadı. Dur.
Şu bana bak.
Efendim baba.
O yatakları sil, ben senin kafanı kırarım.
Sildim baba, bak sildim, yatıyorum.
Sil onu, onu da sil, bunu da sil.
Yok baba, ben orada yatacağım.
Sil onu bak.
Ya ben orada <laughs> yatacağım ya.
Kafanı kırdırtma bak.
Bak döverim.
Bak kafanı yapma.
Tamam baba.
Bana bak, sil onu.
Tamam, üzgünüm baba.
Sil bir onu bir siler misin?
Silemiyorum baba.
Gel benimle, Gel, gel.
Baba lütfen.
Bak, kafanı kırdırtma.
Yapma, ceza verme bana.
Gel benimle, gel. Gel, gel benimle. Kafanı kırdırtma gel.
Ya. <laughs>
Sana ceza gel. Gel buraya bakayım.
Burası ne? Baba.
Çık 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 çık.
Ya, niye kilitliyorsun?
Kapıyı kilitledim, git orada kal hadi bakayım.
Baba acıktım. Of, ne yapacağım ya?
Görüşürüz.
Aha. Burada bir yer var. Dur, ben yatağımı almıştım. Şunu koyalım.
Ben şu ışıkları kapatıp gidip yatayım.
Ah, çıktım. Başardım. Evet. Şimdi gideceğim. Bununla kendime güzel kıyafetler alı. Yok. Çok acıktım zaten. Gidip cips alayım. Ay. Aha. Bu da ne? Oha. Çok iyi. Burada kaykay çık. Kaykay binelim, eve gidelim. Yaşasın. Kıyafetçiler de ya. Kıyafetçiler de.
Toprak balkon. Ya kanka ya. Bizim çocuk evde yok ya. Toprak kanka evet ya. Çocuk yok bizim evde. Bu nereye gitti gecenin bir saati ya?
Oha. Arkadaşıyla konuşuyor.
Bu benim telefonuma inşallah dinleme cihazı takmamıştı. Bu beni dinlemiyordur inşallah ya.
Ha ha ha. Sen öyle san. Lan ki dondurma mı alsam? Tamam, güzel. Oo,
Şu balkonun kapısı biraz açık kalsın, içeri hava girsin.
Alınmıyor dondurma.
Ben yatayım.
Öf. Bunları alamıyoruz burada kimse olmadığı için. Neyse çıkalım. Kendime kıyafet alayım bari. Hatta <clears throat> kendimi saçını altın yapayım. Çok mantıklı. Kuaförcüler. Abi burada da kimse yok. Kaçırıldınız mı ya? Bu ses ne be? Neyse ben saçımı sarıya boyamak istiyorum. Şöyle sarı yapalım. Vay. Vay çok havalı oldu.
Ya da şu balkon kapısını örteyim.
Biraz dinleneyim ya.
Sabah oldu, bu çocuk hala nerede ya?
Az param kaldı.
Gelsin kafasını kıracağım onun.
Acaba ne yapsam? Bak kafamı kıracak. Ne yapsam?
Bana bak, buraya yatak koyup çıkmış. Ulan seni. Gidi seni.
Olamaz. Yatağımı gördü.
Ulan var ya seni.
Neyse.
Eve geldiğin anda senin kafanı koparacağım lan.
Olamaz. Eve gelmeyeceğim ama. Ha ha ha. Sinema mı izlesem?
Alo merhaba polis bey. Kayıp bir çocuk var da, evet onu bulursanız istediğinizi yapabilirsiniz.
Olamaz. Beni hapse atacaklar. Neyse beni burada bulamazlar. Şöyle arkaya yapalım.
Evet. Evet ben de şu an sokağa çıktım, ben de arayacağım. Evet ben de arayacağım. Bulursam onu öldüreceğim.
Bir dakika. Hep ben buraya geldiğim için babam biliyor. Ne yapacağım ben? Olamaz abi. Kod mu? Bu da ne? Oh. Ne yapacağım? Babam hep buraya geldiğimi biliyor. Buradan kaçmalıyım. Aha. Bu oraya saklanamıyorum. Ne yapacağım? Yardım edin, çıkamıyorum. Ha? Of, burada da bulur. Kaçmam lazım.
Ha seni gidi.
Merhaba baba. Ben kaçmadım. Hayır, yardım edin.